Bugün çok özel bir filmin e, iki önemli karakteri karşımızda. Taner Ölmez ve Nazan Kesal, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, çok özel bir projede yer aldınız. E, projeyi konuşacağız ama onun öncesinde sormak istediğim başka sorular da var. E, yani tiyatronuz var.
Hı hı.
Yetişmeniz gereken <laughs> hatta bu akşam.
<laughs> Evet, evet. Sorun yok.
Nasıl gidiyor tek kişilik tiyatro oyunu?
Çok iyi gidiyor. Ee, bu akşam Furuğ'un ölüm yıl dönümü bugün.
E, hı hı.
Hem onun anmasını yapmış olacağız. Ee, Muhi sahnede sekizde oyunum var.
Aa, güzel.
Devam ediyor. Güzel gidiyor.
Kaçıncı sezonu?
Beşinci sezon.
Beşinci sezon maşallah.
Evet.
Tiyatrolar bu dönemde yükselişte. Ee, sinemalarda bir düşüş var. Yüzde kırklık bir düşüş var ama tiyatro salonları hep dolu. Ee, o yüzden seviniyorum da açıkçası tiyatroda. Çünkü daha önceki o pandemi sürecinin hemen sonrasında böyle bir yükselişe geçen e, alan tiyatro. O yüzden çok da mutlu oluyorum böyle oyunları gördükçe. Sizin oyunu da merak ediyorum.
Evet, evet. Pandemi zaten hem sinemayı hem tiyatroyu hem bizim hayatlarımızı mahvetti yani.
Hayatı.
O yüzden darbe alması, e, evet darbe aldı, almadı diyemeyiz.
Hı hı.
Çünkü öncesinde en yüksek tiyatro seyirci oranları geliyordu salonlara. E, sinema da öyle ama şimdi yavaş yavaş toparlıyor artık her şey.
Sinemada bazı özel projeler çok güzel işler yaptı. E, talihsiz yaşananlar filmler de vardı. E, ama ben mesela bu filmin e, çok iyi iş yapacağını düşünenlerdenim. Çünkü fragmanı ilk izlediğim gün bile çok merak ettim iş. Hem bir gerçek hayat hikayesi oluşu, e, bir hayata barış cümlesi, e, çok özel bir iş. İş sana geldiğinde ne hissettin senaryo okuduğunda?
Ee, öncelikle gurur duydum. Yani böyle farklı bir işin gelmesi beni çok mutlu etti. Ee, kafa kafaya verip e, senaryoda çalışmalar yaptık, düzenlemeler yaptık. Kendi fikirlerimizi söyledik. Ee, sağ olsun yapım tarafı da bizi e, dinledi. E, Ortak paydalarımız vardı zaten. Filmin iyi olması. Başka bir düşüncemiz yoktu yani.
Ama hep özel işler geliyor sana. Yani hep farklı karakterler geliyor sana.
Bu biraz aslında seçmediğin işlerle oluyor. Yani seçmediğin işler senin e, kariyerini belirliyor. E, ben de beklediğim için herhalde e, doğru işleri şu anda...
Acele etmiyorsun ve aslında doğru projeyi bekliyorsun.
Evet evet acele etmiyorum. Acele etmiyorum.
E, hayatındaki başarının sırrı bu o zaman.
Ee, biraz evet. Biraz evet.
Ne güzel.
Acele etmemek.
Peki e, Barış karakterini oynamak e, O psikolojiye bürünmek çünkü zor bir psikoloji. Biz, e, biz de şimdi bir engelli projesi yapıyoruz.
Hı hı.
Bir tiyatro projesi yapıyoruz biz de.
Hı hı.
Aynı zamanda bizim bir yapım şirketimiz de var.
Hı hı.
E, Türkiye'de ilk defa bütün sahnedeki oyuncular engelli ve tüm Türkiye'yi gezeceğiz.
Hı hı. Hı hı.
E, hep şeyi düşünüyorum mesela, onların bakış açısından bakmaya çalışıyorum. Sen, yani ben projeyi yapan tarafta olmama rağmen bunu e, düşünürken sen o bedene hayat veriyorsun aslında.
Hı hı.
O bedeni yaşıyorsun.
Hı hı.
O psikoloji nasıldı?
Bir yerden sonra artık e, seni aralarına alıp öyle bir sarıp sarmalıyorlar ki e, sen artık onlardan biri olmuş oluyorsun. E, başka bir şey düşünmüyorsun. Sana bunu hissettirmiyorlar hiçbir zaman. E, benim için aynı bu dediğim gibi oldu. Yani işin psikolojik kısmı, e, psikolojik zorluğu, e, mental zorluğunu sağ olsunlar e, yani çabukça bir şekilde, hızlıca bir şekilde e, bana yardım edip beni çıkarttılar. İşin e, sadece fiziksel zorluğu kaldı önümde. E, onu da çalışarak aşmaya çalıştım.
Ne kadarlık bir hazırlık süreci oldu? Yani sen karakter ne kadar hazırlanabildi?
Benim bu karaktere e, öğrenmem, öncelikle bana gelmesi filmden bir sene öncesi gibi minimum.
Oo.
E, benim filmin ön hazırlığına başlamam da iki buçuk üç ay herhalde.
Maşallah. Peki siz e, anne karakterini oynuyorsunuz. Barış'ın annesisiniz. E, biraz önceki röportajda şey duydum. Hani çok özel bir hikayesi var diye. E, nasıl bir hikaye bekliyor bizi?
Ee, yani Barış'ın e, kendi öz yaşam öyküsünde altı yaşında e, başına gelen o talihsiz kazadan sonra e, aslında onun hayatına annesinin e, büyük ölçüde yön verdiği e, üzerine bir şey var burada. Yani anneyi çıkarttığınız zaman Barış yine Barış olurdu ama aynı Barış olur muydu onu bilemem.
İmkansız.
Çünkü burada aslında annenin e, tırnak içinde o engeli engel olarak görmemesiyle alakalı bir e, müthiş bir mentali var annesinin. Yani asıl cesareti Barış hem kendi karakterinden alıyor, hayalleri olan bir çocuk, hayal kurabilen bir çocuk. Ama o hayallere yaklaşmasıyla ilgili annesinin çok büyük bir motivasyon kaynağı olduğunu düşünüyorum. Ki hayatta da zaten öyle olmuş.
Hı hı.
Ee, anneyle film öncesi hem Zoom'dan sohbet ettim, hem eski fotoğraflarına baktım. Bütün o ev halleri, o çocukların o ufacık yaşta olduğu yıllar çok önemliydi benim için o annenin e, o kaza öncesi ve kaza sonrası o maskesi. E, bir de yüz yüze geldik. E, gerçekten de kadın, yani Aysel Hanım e, böyle eli öpülesi annelerden yani. E, oğlunun hayatında e, çok büyük bir cesaret kaynağı o anlamda.
İlginç yani şöyle bir şey söyleyebilirim. Benzer hikayeleri yaşayan, kendi yaşamlarında tanımadığımız, bilmediğimiz pek çok aile var. E, Bu anlamda engeli olan çocuklara sahip. O aileler için gerçekten cesaret örneği olabilecek kıvamda bir hikayesi var filmimizin.
Aslında örnek alacakları ve birçok engel. Çünkü Türkiye'de yaklaşık on milyon engelli ve aileleri var. Ee, bu tarz filmler, Buğday Tanesi vardı. Ee, o da bir başarı hikayesi, milletvekilimizin hikayesi.
Hı hı.
Ee, bu tarz filmlerin olması e, umutsuzluğa kapılan e, işte engelli dostlarımıza da umut veriyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, böyle projelerde olması gerçekten çok mutluluk verici. Peki abi, e, ilk demiştin Türkiye'de yine bir röportajda. İlk kez bu tarz bir film yapılıyor Türkiye'de ama dünyada
Ee, bu cümleyi şöyle kurmuştum. Ee, böyle büyük bir prodüksiyon olarak, böyle büyük bir prodüksiyonda futbol içeriği olarak, yani futbol filmi olarak e, Türkiye'de herhalde ilk dedim. Dünyada da bilelim, bilelim parmakları kadar.
benim bildiğim değil. Ben hatta şeyi de sorguladım. Ee, çünkü Türkiye'de biliyorsunuz hani işte Müslüm'le birlikte başlayan bir e, biyografi filmleri var.
Biyografi hikayeleri.
Orada da yer almıştım.
<laughs>
<laughs> Yine bir biyografi filmiyle karşımızdaydım. Ee, izleyici ne görecek abi filmde? Neyi, neyi izleyeceğiz?
Çok güzel, naif bir hikaye izleyeceksiniz. Nazan bu, burada diye söylemiyorum. Nazan Kesal benim içimdeki ateş dörtse o bunu beşe çıkarttı. Ee, yani müthiş bir inanmışlık vardı. Ee, ben filmi izledim ve gurur duyuyorum herkesle. Özellikle de annemle. Ee, gerçekten hem iyi oyuncuların iyi oynadığı, hem hikayesi gereğiyle hem hüzünlenip ağlayabileceğimiz, hem de filmin sonunda umutla ayrılacağımız, aileyle birlikte gidip izleyebileceğimiz çok naif bir hikaye var bence.
Bir katarsis filmi oldu diyebiliyor muyuz?
Kesinlikle, kesinlikle.
Bir arınma filmi oldu galiba. Ben izlemedim. Torpilli beyefendi. <laughs> Dün akşam seyretmiş ve bana mesaj atıyor.
Gece evet.
<laughs> Yani bir
Aa,
Çok heyecanlandım çünkü onu bilmesini istedim bunun.
katarsis.
Çünkü çok bölümlerini izlerken zaman su gibi akıp geçti.
Bir katarsis filmi oldu diyebiliriz belki, izlemeden söylüyorum ama hani
çok merak ediyorum abi.
Kesinlikle.
Abi filmde en zorlandığın sahneler ya da e, mesela futbol oynadın mı daha önce? Oynuyor muydun?
Evet oynadım ama e, uzun zaman futbol oynamadım. Çünkü dizimde bir sakatlığım olmuştu bağlarda. Bu da ciddi bir sakatlık. O günden sonra ben hiç topa vurmadım. E, bu filmde en zorlandığım şey e, hazırlık aşaması oldu benim.
Ee, hazırlık aşamasında e, Kanadyenlerle ilk defa e, yürümeye başladığımda e, ertesi günü ellerim açılmadı ağrıdan. Kilitlendi. Ellerimde hala nasırlar var parmaklarımda. Onlar geçmedi. Galiba uzun bir sürede geçmeyecek. Ee, <laughs> hayır asla asla.
Öpeyim de geçsin. <laughs>
Ee, yani ben birçok kez fiziksel anlamda şeyi hissettim. Ee, galiba Taner yapamayacaksın hissettim. Ee, o yüzden bayağı bir hazırlık sürecinde hani Barış'la birlikte çalıştığımızda Barış mesela pazartesi çalışıyorduk. Salı, abi salı günü dinlen diyordu bana. Ben e, antrenmanın sonuna doğru hayır dinlenmemem gerekiyor benim. Yarın yine gelmem gerekiyor dedim. Yarın yine getiriyorduk. Ee, Barış'la birlikte yine buluşuyorduk, sahada buluşuyorduk. Antrenman yapıyorduk. Ee, sağ çekimlere başladığımızda da aynı duygu bana gelip gidiyordu. Çünkü gerçekten profesyonel futbolcuların oynadığı o sahada, o çim sahada e, mücadele etmek, dengede durmak çok zorken tek ayakla e, mücadele etmek, topun peşinden koşmak, e, darbelere karşı ayakta kalabilmek inanılmaz zor bir şeydi. Gerçekten çok çok zor bir şeydi. E, umudumun e, böyle bazen hakikaten hani böyle kırıldığı yerler oldu ama bir şekilde ayağa kalktım. Bununla e, burada da bana en çok yardımcı olan kişi Barış Telli'ydi gerçekten.
Güzel. Peki Barış dublörlük yaptı mı sana?
Yaptı yapmaz olur mu? Her şeyi bana o öğretti. Ya ben o olmasaydı yapamazdım zaten.
Zor, çok zor.
Ya yapamazdım imkanı.
Hep setteydi.
Tabii.
Ha, Barış sette miydi?
Tabii.
Tabii tabii. Tabii.
Peki e, çocuğunuzun durumuyla ilgili, mesela o anne psikolojisi nasıldı? Yani Barış'ın annesinin e, oynarken o psikolojiyi nasıl yaşadınız?
Kazadan önce, kaza sonrası.
İşte o süreç yani yani kaza öncesi.
Ha. Ya şöyle bir şey tabii yani e, <clears throat> hiçbir anne e, evladına dair sınanmak istemez. Yani ben de bir anne olduğum için dualarımın arasında bu vardır.
Hı hı.
Yani Allah'ım beni evladımla sınama. Şimdi sınanmış bir anneyi oynuyorum ben. E, Aysel Hanım'ı oynuyorum. E, onun o anki duygusu, o anki e, yani kaza ve sonrasındaki e, e, duygusuna yaklaşmak, onunla empati kurmak. Yani bütün her şeyi anlattırdım o an, bütün reflekslerini, neler yaptı, ne hissetti, ne düşündü. Ee, hiç kolay bir şey değil yani. Sapasağlam bir çocuk doğuruyorsunuz ve bir tane aklı evvelin hatası üzerinden çocuğunuzun Bir bacağı gidiyor. Yani hani bu hiç kabul edilebilir bir şey değil.
Hayatı değişiyor.
Ama şimdi bu aile enteresan bir aile. Yani hani topyekün anne, baba, değil mi? Erkek kardeşi, böyle bir yaşam, yaşam inançları olan bir aile. Yani hayata, yani hayatla kurdukları bağ çok güçlü bir bağ.
Hı hı.
Dolayısıyla benim en büyük motivasyonum şey oldu. İki evladı var. Yanlış söylemiyorum değil mi? İki oğlan çocuğu.
Ee, üç var.
Üç, üç, üç pardon affedersiniz. Üç e, evladı var. E, O kadar ailesine düşkün bir anne ki, e, o kadar ailesindeki aksayan yerleri böyle e, toparlayan, tamamlayan, e, cesaret veren bir anne ki, yani hani bağrına taş basıp onu oğluna hissettirmeden, hayır bu bir engel değil, hayat devam ediyor, hayaller senin, hadi bakalım yürü, çok istersen olur, çok istersen olur.
Ya.
Yani sürekli bu motivasyonla ben anneyi e, şey yaptım, hmm, nasıl söyleyeyim, anneyi organik hale getirmeye çalıştım.
Ne güzel. Bu arada ben de e, bir önceki röportajlarınızı izlediğim için e, bunu söyleyebilirim. E, bu filmin şey gibi olacağını düşünüyorum. E, Babam ve Oğlum filmi gibi olacağını.
Ya gördün mü bak, aynı histeyim ben de.
E, bir kere e, çok kült bir iş olacak. Yani e, bazı filmler vardır ya hep böyle döner açarsınız izlersiniz, döner açarsınız izlersiniz.
Açarsın.
Bence bu aynen öyle.
Zamansız bir film.
Bu film öyle bir film. Gişe olarak da bu arada bence öyle olacak. Yani kulaktan kulağa herkes insanlara birbirine tavsiye edebileceği bir film olacak. Çünkü ben, e, ve burada da şanslısınız bu arada.
Ben de buna güveniyorum açıkçası.
Dağıtımcınız iyi bir tarih vermiş size. Çünkü Türkiye'de çok fazla şu anda her hafta işte minimum yedi sekiz tane film giriyor ve çıkıyor. Bazı filmler maalesef o kulak şansını yakalayamayabiliyorlar. Mesela Selçuk Aydemir'in Güven Bana filmi çok değişik ve güzel bir işti.
Hı hı.
Ama fi- film vizyona girdi, kulak yapamadan vizyondan kaldırıldı.
Kadersizmiş yani.
Kadersiz bir e, tarihe denk geldi ama sizin filminizde yani Hayata Barış filmi yirmi üç Şubat'tan sonra uzun bir süre sinemalarda kalacak diye hissediyorum ve umuyorum. O yüzden lütfen yirmi üç Şubat'ta çoluğunuz, çocuğunuz, ailenizi alın. Özellikle aileler lütfen çocuklarınızı alın ve bu filme gidip izleyin. E, çocuklarınızın hayata umutla bakmasını sağlayın.
Evet.
Çok güzel kurmadım mı?
Ne güzel dedin.
Çok güzel oldu.
<laughs> Sanki filmde ben oynamışım gibi.
<laughs>
Çok sevdim bu arada. Yani biz e,
Siz seyrettiniz mi?
Fragman izledim.
fragmanı seyrettik ama şimdi bu arada şey de dikkatimi çekti.
Ha, sadece fragman.
İşte bir sürü filmin şeye basın toplantılarına gidiyoruz. Ya bizim stüdyomuza geliyor oyuncular filmlerini tanıtmak için.
Hı hı.
Ee, herkes, oynayan her karakter filmi acayip sahiplenmiş. Yani sürekli işte burada bir röportaj olurken arkada dedikodular oluyor. Ben oraları dinliyordum en çok.
Hı hı.
<laughs> Ee, herkes filmi çok seviyor.
Evet.
Herkes filmde olmaktan çok mutlu. Bazı sanatçılar hep şeyi sorar, sormayacağım o yüzden size bunu. Hani e, yaptığınız sizi mutlu eden projeler içerisinde yer alır mı bu iş diye. Bence eminim.
İstiyorsan sor.
Yok.
<laughs>
<laughs> Mesela bu film senin için <laughs> Yani senin, sizin için çok özel bir proje.
Nasırları göstereyim ben sana.
Yani bir oyuncu olup e, bu tarz niş bir işte olmak mutlu ediyordur diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Benim açımdan şöyle bir şey vardı bu filmde. Yani hiçbir filmde yaşamadım. Bugüne kadar hiçbir işimde de yaşamadım. Yani sinema filmi olduğu zaman daha çok titizleniyoruz ya.
Hı hı.
Dizi gibi değil, acelemiz yok, böyle oya gibi işli, işleniyor sahneler falan. Yani bu filmde benim iki dönemim var. Bir otuz beş yaşım var, bir de şimdiki zamanı var Aysel Hanım'ın. E, o anlamda ben, ben çok şey bulmuştum mesela, hani ya benden otuz beş yaş çıkmaz artık. Yapmayın, etmeyin. Gidin ben yine annesini oynayayım da hani genç kastını başka birisi oynasın diye çok ısrar etmiştim. Onlar da aynı ısrarla hayır biz sizi istiyoruz <laughs> demişlerdi.
Ee, iyi ki ısrar etmişler.
Ee, <laughs> tekrar soracağım. Tiyatro oyunu var mı?
Acaba ne? <laughs>
<laughs> Çok önemli, çok bomba bir soru soracağım.
Buyurunuz.
Tiyatro oyunu var mı?
Bir tane çocuk oyunum var. Ee, Nasrettin Hocam. Ee, Çevre Tiyatrosu'nda oynuyoruz. Semaver Kumpanya'da. Hmm, orada kukla tiyatrosu. Ben e, Meddah rolündeyim. Serkan Keskin e, Nasrettin Hoca'yı oynuyor.
Ee,
Can veriyor Nasrettin Hoca kuklasına. E, kırk yıldır perde kapatmayan muazzam bir oyun.
Serkan Keskin'le özel bir ilişkiniz var galiba. Yani, e, çünkü o bir albüm de vardı.
Evet. Yok, müzik yapıyoruz beraber.
Hep beraber devam ediyor müziklerle.
Tabii tabii devam ediyor.
Aa, ne güzel. Her alan, her masada varsın maşallah.
Yani,
Ee, filmle ilgili son cümlelerinizi rica edeyim. Sonra programı kapatalım.
yani ben e, açıkçası e, çok gurur duyduğum bir ekiple e, çok böyle e, mutlu olduğum bir iş çektim. E, bir işte oynadım. E, bu işin hak ettiği değeri görmesini istiyorum. Başka da bir şey istemiyorum. Yani e, insanlar gitsinler bu filmi, e, sinema salonlarını doldursunlar. E, ben açıkçası e, mutlu bir şekilde ayrılacaklarını düşünüyorum yani. Yani güzel bir iki saat geçireceklerini garanti edebilirim onlara.
Güzel. Ee, şöyle bir e, şey söyleyeyim. Biz mesela ekiple sürekli filmlerin içerisindeyiz. Bizim ayrıca bir yurt dışı dağıtım şirketimiz var. İşte yapım şirketimiz var. Yani sinema sektörünün içerisinde biraz yaygınız. Her böyle e, film öncesinde işte program kaydına girmeden önce ekiple birlikte şey yaparız. Gişe tahminleri yaparız böyle ama söylemeyiz hiçbir e, yapımcıya.
Hı hı. Hı hı.
Böyle yüzde seksende tutar bizim rakamlar.
Hı hı.
E, bu filmle ilgili biz çok mutluyuz.
Hı hı.
Sinemaların dolacağını düşünüyoruz. Çok özel bir iş olacağını düşünüyoruz.
Öyle bir hissiyatınız var.
Öyle bir hissiyatımız var.
Aa, ne kadar güzel.
Ee, mesela şimdi bizim filmlerimizi de çeken Cengizhan görüntü yönetmenimiz, e, o böyle fragmanı izledikten sonra galaya falan da gitmeyi sevmez ama mesela bu filmle ilgili gala olursa galaya gidelim mutlaka, filmi çok merak ediyorum falan dedi.
Hı hı.
Buyursun gelsin lütfen.
Ee, o zaman galaya gidiyoruz Cengizhan. Ee, sizin var mı son söyleyeceğiniz bir şey?
E, ya ben de şöyle bir şey söyleyebilirim.
Nazan?
Hayatta ne kadar çok kötülük varsa e, O kötülük oranında da e, sanata ihtiyacımız var. E, çünkü bizi iyileştirecek tek şey sanat. E, dolayısıyla sinemada bir yedinci sanat olarak bütün argümanlarını bu filmde yönetmen Ekim Pandur tarafından e, bütün argümanları sinemanın kullanıldı. Dediği gibi çok iyi bir e, kadrosu var, çok etkili bir senaryosu var. Bu film bizi iyileştirdi. E, ben e, buradan seyircilere <clears throat> şunu söyleyebilirim. E, bizi iyileştiren şey sizi de iyileştirecektir. O yüzden lütfen çoluğunuzu, çocuğunuzu, komşunuzu, arkadaşınızı, sevgilinizi, yanınıza, yamacınıza kim varsa istiyorsanız tek başınıza gidin. Hayatla Barış filmini izleyin. Çünkü artık hepimizin bir umut hikayesine ihtiyacımız var ve bu da bu filmde var.
Kesinlikle öyle. Ben de size şiddetle tavsiye ediyorum. Tekrar söylüyorum. Çoluğunuzu çocuğunuzu alın. E, ailece sinemaya gidin. Çok kaliteli, e, büyük prodüksiyonlu, e, çok iyi isimleri yer aldı. Bu arada kadroda kimler vardı onları tekrar hatırlayalım. Bülent İnal var.
Taner Ölmez, Biran Damla Yılmaz, <laughs> Nazan Kesal, Bülent İnal, Gürkan Uygun, Sinan Tuzcu, Doğukan Polat, Arben Akış ve yönetmen Ekim Pandır.
Nazan Kesal. Ama burada yazmayan arkadaşlarımız var.
Çok, evet, gençlerimiz var.
Hepsi de birbirinden,
Çok büyük, yani kadro çok büyük.
Ampute takımı değil mi şey Barış'ın
evet yani
Mithat falan da var galiba.
arkadaşları?
ya bunları saymaya başlasak aslında sizin programınızın zamanı kesinlikle.
Evet, evet. Eminim.
<laughs> Teşekkür.
<laughs>
En azından şunu bilin ki çok fazla, çok kaliteli e, oyuncuları var.
Evet, evet.
Büyük prodüksiyon var.
Evet. Evet.
Yani sinemaya ayıracağınız zaman, çünkü artık sinemaya gitmek de çok değerli ve değerli işler izlemek istiyor insanlar.
Evet.
E, gerçekten e, böyle iki saatinizi keyifle geçireceğiniz bir proje. Sinemalara gidin efendim. Biz programı şöyle kapatıyoruz hep. Sinemayla kalın, hoşça kalın diyoruz. Onu sizden rica edebilir miyiz acaba?
Sinemayla kalın, hoşça kalın.
Hayatla Barış filmiyle kalın. Hoşça kalın.